Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda göz altı morlukları hakkında aklınıza takılan ve merak ettiğiniz pek çok soruya cevap bulacaksınız. Göz altı morlukları nasıl geçer, göz altı morlukları nasıl engellenebilir gibi pek çok sorunun yanıtı bu videonun içerisinde. Fakat videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız bu tarz içerikleri daha fazla üretebilmem ve kanalımı büyütebilmem adına beni desteklemiş ve teşvik etmiş olursunuz. Şimdiden bunun için her birinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Göz altı morlukları olarak da adlandırılan ve göz alt kapaklarının altında koyu halkalar şeklinde ortaya çıkan durum, kadınlarda ve erkeklerde yaygın olarak görülür. Çoğu zaman gözaltı torbalarının da eşlik ettiği gözaltı morlukları, kişinin olduğundan daha yaşlı görünmesine neden olabilir. Yorgunluk, gözaltı morlukları için en mantıklı açıklama gibi gözükse de bu duruma katkıda bulunabilecek bir dizi farklı faktörler bulunmaktadır. Çoğu durumda gözaltı morlukları endişe edilebilecek bir sağlık sorununa işaret etmez ve tıbbi müdahale gerektirmez. Bununla birlikte estetik sorunlara neden olur ve işin kötü tarafı bu halkalardan kurtulmanın zor olabileceği gerçeğidir. Peki ama gözaltı morlukları neden olur? Koyu halkalara neden olabilecek en yaygın nedenler şöyledir. Uykusuzluk. Uykusuzluk en büyük etmenlerden bir tanesidir. Aşırı yorgunluk, yeterli uyumama ya da normalden fazla uyuma göz altlarında koyu halkaların oluşmasına neden olabilir. Uykusuzluk ciltte donuk ve soluk bir görünüme neden olarak cilt altındaki koyu dokular ve kan damarlarının ortaya çıkmasına neden olabilir. Uykusuzluk aynı zamanda göz altlarında sıvı birikmesine ve dolayısıyla da bu alanlardaki şişliğe neden olabilir. Göz altındaki koyu görünüm bazen şişmiş göz kapaklarına ait gölgeler de olabilir. Bir diğer faktör ise yaş. Doğal yaşlanma süreci göz altındaki koyu halkaların yaygın bir nedenidir. Kişi yaşlandıkça cilt incelir ve esnekliğini kaybeder. Cilt alt yağ dokusu ve cilde esnekliğini sağlayan kolajen miktarı azalır. Sonuç olarak ise cilt altında bulunan koyu renkli kan damarları daha belirgin hale gelir ve göz altındaki alanın koyu görünmesine neden olur. Bir diğer etken ise göz yorgunluğu. Çağımızda sıklıkla yaşanan televizyon, bilgisayar, tablet veya telefon ekranlarına uzun süre bakmaktan kaynaklanabilir. Bu durum gözlerde önemli bir gerilemeye neden olurken bu gerilik uzun süre devam ederse göz çevresindeki kan damarlarının genişlemesine yol açar. Sonuç olarak göz etrafında ve altlarında koyu bir görünüm mutlaka oluşur. Bir diğer etmen ise alerjiler. Alerjik reaksiyonlar ve göz kuruluğu koyu halkaları tetikleyebilir. Alerjik reaksiyon geliştiğinde vücutta zararlı madde olarak algılanan yapılara cevap olarak nitelendirilen serbest histaminler bırakılır. Histamin salınımı gözlerde kaşıntı, kızarıklık, şişlik gibi rahatsız edici şikayetlere neden olmakta.
Neden olmaktan başka kan damarlarında genişlemeye de yol açar. Bu da nispeten ince olan gözaltının damarlarının daha görünür hale gelmesiyle sonuçlanır ki bu da gözaltı koyuluklarına sebep olarak bilinir. Dehidrasyon. Dehidrasyon yeterli sıvı alınmamasına bağlı vücudun ihtiyacı olan sıvı dengesinin bozulmasıdır. Bu durum göz altındaki koyu halkaların da yaygın bir nedeni olarak bilinmektedir. Yeterli miktarda su alınmadığında göz altındaki ciltte donuk ve gözlerde çökük bir görünüm ortaya çıkabilir. Çöküklük göz çevresindeki kemiğin cilde yakın olmasından kaynaklanır. Bu sebeple de gözaltı çevresi daha karanlık ve morarmış gibi gözükebilir. Güneşe aşırı maruz kalmak da yine gözaltı halkalarının ve göz çevresi koyuluğunun bilinen en belirgin sebeplerinden birisidir. Güneşe aşırı maruz kalma vücutta cilde renk sağlayan melanin isimli pigmentin fazla miktarda üretilmesine neden olur. Çok fazla güneş özellikle de göz çevresinde bulunursa eğer cildin kararmasına zemin hazırlar. Bir diğer en belirgin etkenlerden bir tanesi ise genetik. Aile bireylerinde gözaltı morluğu yaygınsa diğer bireylerde de aynı durumun görülme oranı normal popülasyonlara göre daha fazladır. Bu durum kalıtsal bir özellik olarak çocukta da vardır ve kişi yaşlandıkça bu durum artabilir. Gözaltı morlukları için risk faktörleri nelerdir? Gözaltı morlukları herhangi bir kişiyi etkileyebilmesine rağmen en çok aşağıda görülen kişilerde etkilidir. Özellikle yaşlılar, genetik yatkınlığı olanlar ve beyaz ırk dışındaki etnik gruplarda daha sık rastlanır. Peki ama gözaltı morluklarına sahibiz. Bunu nasıl geçirebiliriz? Bundan çok memnun değiliz. Bunu nasıl giderebiliriz? Ya da daha az mor gözükmesi için göz altlarına neler yapılabilir? Bunlardan ilki soğuk kompres uygulamak. Soğuk kompres şişkinliği azaltır ve genişlemiş kan damarlarının daralmasına yardımcı olur. Böylelikle göz altındaki şiş görünüm azalırken koyu halkaların belirginliği de azalmıştır. Uyuma sürecini artırmak. Çok uykusuz kalıyorsanız, bunu mutlaka siz biliyorsunuzdur. Elbette ki çok uyuyan kişilerde de olur ama uykuyu bir düzen haline oturtturmak, bunu bir rutin haline getirmek çok önemli. Uyku durumunuzu düzeltirseniz eğer gözaltı halkalarınızdan ve morluklarınızdan kısa sürede kurtulabilirsiniz. Bir diğer etken ise uyurken başınızı yüksekte tutmanız. Yetersiz uyku göz altlarındaki koyu renkli halkalar ve torbaların oluşumunda rol oynayabilirken kişinin yatış şekli de bunda oldukça etkilidir. Uyku sırasında göz altlarında sıvı toplanmasına ve buna bağlı gelişen şişkinliği önlemek için başın birkaç yastıkla kaldırılması faydalı olur. Yine bu durum bu sıraladığımız maddelere bakılırsa şayet yüzüstü yatan kişilerde daha sık rastlanır. Zaten dünyanın %50'sinden fazlası yüzüstü yatıyor. Dolayısıyla biz yüzüstü yatarken demek ki göz altlarımızda sıvı toplanıyor. Bu uyku durumunu da düzeltirsek yine gözaltı morluklarımızdan ve göz çevresindeki koyu renkli halkalardan kurtulmamız mümkün olacak gibi gözüküyor.
Peki ama göz altı morlukları nasıl geçer? Halk arasında pek çok farklı yaygın uygulanan, evde uygulanabilecek kolay şeyler bulunmakta. Bunlardan ilki çocukluğunuzdan beri görmekte olduğunuz salatalık dilimleri. 2 dilim salatalığı 5 dakika boyunca göz altlarınızda veya gözünüzün üstünde bekletirseniz eğer gerçekten de faydalı olduğunu göreceksiniz. Bir diğeri ise çay poşeti. Gözlere soğuk poşet çay uygulandığında morlukların görünümünün iyileştiğini fark etmiş pek çok kişi. Özellikle buzdolabında bekletilen 15-20 dakika kadar soğutulduktan sonra uygulanan bu soğuk çay poşeti püresi gözler kapatılarak 10 ila 20 dakika uygulanmış ve işlem bittikten sonra gözler soğuk suyla yıkandığında mutlaka bu halkaların azaldığını ve koyu renkli görünümün bariz bir oranda azaldığı fark edilmiş. Hindistan cevizi yağı diye birkaç farklı yerde okudum. Fakat ben buna katılmıyorum. Çünkü zaten gözaltı derimizin ne kadar ince, ne kadar hassas olduğundan bahsetmiştik. Bu bölgeye herhangi bir yağın uygulanması açıkçası çok doğru gelmiyor. Ayrıca pek çok kişinin göz altlarında küçük beyaz beyaz yağ butoncukları oluyor. Bu tarz butoncuklara sahip kişilerin Hindistan cevizi veya diğer farklı yağlardan kullanması bu butoncukların artmasına ve estetik olarak çok daha büyük bir kaygının sizi kapıda beklediğini işaret edeceği için ben açıkçası Hindistan cevizi yağını çok doğru bulmuyorum. Cildine gül suyu iyi gelen kişilerin de yine pamuklu bir ped yardımıyla gül suyunu göz kapaklarında bekletmeleri halinde göz halkalarının 15-20 dakika gibi kısa bir süre içerisinde azaldığını fark etmeleri. Bu videonun içerisinde de size bunu söylemem hissini bende uyandırdı. Bir diğeri ise süt. 2 adet pamuk topunu soğuk sütün içerisine batırıp sonra göz altlarınıza yerleştirin. Tabii bu yani buram buram süt olmayacak içinde. Sadece nemli bir pamuklu süt diyeyim. Onu göz çevrenizin üzerine yerleştirirseniz etkisini siz de göreceksiniz. Peki ama evde bir türlü çözüm bulamıyorsunuz. Gözaltı morlukları için farklı bir alternatif yol arıyorsanız tedavisi var mı sorusu akla geliyor. Koyu göz altı halkaları genellikle geçicidir ve sıklıkla yaşlanmanın veya uykusuzluğun göstergesidir. Yaşlanmanın önüne elbette ki geçemeyeceğiz ama bu süre zarfında uykunuzu bir düzene haline getirirseniz, bir düzene oturtturursanız bu durum birazcık daha ötelenebilir bir sorun haline gelecek. Bunun dışında en yaygın olarak kullanılan tedavi şekilleri şöyle. Pigmentasyonu azaltmak için kimyasal peeling uygulanabilir. Cildi yenileyerek ve sıkılaştırarak yapılacak olan bir lazer tedavisi işe yarayabilir. Göz altındaki incelmiş cilt bölgelerine pigment enjeksiyonu şeklinde tıbbi dövme uygulanabilir.
Ya da gözlerin altındaki cilt renginin bozulmasına neden olan kan damarlarını ve melanini gizlemek için doku doldurucu enjeksiyon, yani ışık dolgusu adı verilen tedavi şekli uygulanabilir. Bir sonraki yol ise cerrahi yolla göz altına yağ veya sentetik implant yerleştirilmesi de, yani bu bölgenin çukurlaşmasından kaynaklı bir karartı varsa implant yerleştirerek gözaltı dokusunun bir tık daha yukarı alınması sayesinde buraya gölgenin düşmemesi ve haliyle de gözaltı morluğu şeklinde algılanmaması için yapılabilecek bir diğer alternatif tedavi şeklidir bu. Herhangi bir kozmetik işleme karar vermeden önce tedavi seçeneklerinin mutlaka doktorla ayrıntılı bir şekilde görüşmenizde de fayda bulunmakta. Daha önce siz bu saydığım yöntemlerden, evde olanlardan veya tedavi şekillerinden birisini denediniz mi? Eğer denediyseniz kendi deneyimlerinizi aşağıda bulunan yorumlar kısmından benimle ve bu videoyu izleyen kişilerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Ayrıca videomu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmazsanız mükemmel olur. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.